Merhabalar Babatorik izleyicileri. altı Şubat günü akşam yedide e, tarafsız sahada Norveç Ukrayna ile oynayacak hazırlık maçında. İki takım aslında genel olarak kadro kalitesi olarak da hani e, milli ma- maçlardaki performanslar olarak da yakın takımlar aslında ama e, bu maçta açıkçası ben Norveç'in Ukrayna'ya karşı bir adım daha önde olduğunu görüyorum. Çünkü Dünya Kupası elemelerinde oynanan maçlarda Ukrayna belki çok iyi bir İngiltere maçı oynadı. İngiltere'ye karşı gerçekten iyi oynamışlardı ama ondan sonra zayıf ekiplere karşı gerçekten zorlandılar. İçeride oynadıkları iki maçtan bir beraberlik çıkartabildi sadece Ukrayna ve ben Ukrayna'nın e, tam daha hazır olmadığını düşünüyorum ve hani e, bu hazırlık maçında bence Norveç şu ana kadar zaten daha kısmet, nispeten daha kolay bir grupta belki ama topladığı yedi puanla dört haftada dört maçta aldığı yedi puanla bence iyi sinyaller de verdi Dünya Kupası eleme grubu maçlarında. O yüzden ben Norveç'i bir adım daha önde görüyorum. Hani takımlar birbirine yakın olduğu için belki bir beraberlik bahsi denenebilir ama ben açıkçası bu maçta çok fazla beraberlik çıkacağını zannetmiyorum. Norveç'in e, çok büyük olasılıkla bu maçtan galip geleceğini düşünüyorum.